Selamlar arkadaşlar. Bugün ve önümüzdeki günleri ve Nisan sonu ve Mayıs ilk günleri ve Ramazan bayramında bizleri neler bekliyor? Şimdi ona değineceğiz. Öncelikle bahar kendini hissediyor. Avrupa, Orta Avrupa ve Kuzey Avrupa'da bir mevsimine göre soğuk hava atağı var. Ülkemizi kuzeybatısının kısmen etkili, onun haricinde sıcaklıklar yüksek bahar değerlerinde. Şu anki veriler Ege üzerinden Karadeniz çevrelerini sıcaklıkları düşürüyor. Yüksek dağlık kesimlerde kar yağışı olabilir. Bu sistemden sonra sıcaklıklar artıyor. Özellikle 22'si, 23, 24, 25 gibi. Sıcaklıklar 20 derecenin üzeri, hatta 25 derecelerinde üzerine çıkacak. Özellikle güney, iç bölgeler ve batı bölgeler. Ay sonuna doğru daha sıcaklıklar daha da artacak. Kadar hatta Mayıs başları da bahar olarak gözüküyor. Daha alçak kesimlerde zaten kış bitti. Yani bu saatten sonra da kış bekleyenler varsa önümüzdeki seneyi beklemeleri rica olunur. Daha yüksek Doğu Anadolu ve Karadeniz yüksek dağlık bölgeler diyelim 1800 metre 1500 metre üzeri kar yağışı görebilir. O bölgelerde olabilir. Onun haricinde kar yağışı beklentisi yok. Yağışlar lokal olarak ayın 16'sında Trakya'nın sınır hattından geçiş yapıyor. Özellikle 17'si pazar öğle saatlerine doğru diyelim. Trakya'nın daha çok sınır kesiminden yağışlı bir sistem giriş yapıyor. 17'si akşam saatleri, pazar akşam saatlerinde İstanbul'un batı Tekirdağ çevreleriyle Kırklareli Edirne sınır hattında, Çanakkale'nin de daha çok batı kesimleri etkili yağışlar beklentisi yüksek. Pazar akşam saatleri ile gece saatleri de olmak üzere. Kırklareli'nde de yüksek dağlık kesimlerde kar yağışı da gözlenebilme ihtimali de var. 18'inde tabi Trakya, Ege ve Marmara üzerinde yağışlar etkili oluyor. 18 Nisan. 19 Nisan'da bölgesel yağışlar var. 19 Nisan'da daha iç kesimlerde de etkili yağışlar var. Özellikle 18'i akşam saatleriyle 19'u öğle akşam arası İç Anadolu bölgesinde de yükseklere kar yağışı bu tarihlerde 20'sine doğru beklenebilir. Öncesinde çok güçlü bir alçak basınç 999 milibarlık alçak basınç alanı İç Anadolu'nun orta kesiminden Karadeniz'e doğru hareket ediyor. Kuvvetli rüzgar da İç Anadolu'da etkili olması bekleniyor, güneyli Lodos. Evet. ECMF'nin yağış artırmasına bakalım.
Evet. ECMF'de pazar akşam saatlerinde yine batı bölgelerde Bursa çevreleri lokal, İstanbul, Tekirdağ çevreleri, Kırklareli ve Edirne'nin daha çok sınır bölgeleri etkili yağışlar beklentisi var. Kuzey Ege'de de yer yer kuvvetli yağışlar bekleniyor. Özellikle 17'sinden 18'i sabah saatlerinden itibaren diyelim. 18 pazartesi günü olmak üzere. Pazartesi bölgelerde Batı Karadeniz ve Marmara'nın doğusunda etkili yağışlar var. Yer yer gök gürültülü, konvektif yağışlar yerel manada kuvvetli olacağı benziyor. Sonra ayın 20'sinde yüksek kesimlerde kar yağışları var. Kayseri çevrelerinde de kar yağışları, Sivas yüksek kesimleriyle Batı Karadeniz ve Tokat'ın yüksekleri 1800 metrelerde kar yağışları var. Beklentisi yüksek 20'sinde. Ondan sonra bölgesel yağışlar etkili oluyor. Evet, önümüzde kuvvetli rüzgar, ani rüzgar hamleleri özellikle Konya çevreleriyle Karaman çevrelerinde, Aksaray çevreleri, tam İç Anadolu'nun orta kesimlerinde 80-100 kilometre, 110 kilometre daha yüksek kesimlerde rüzgar hamlesi bekleniyor. Özellikle 17'sinde 18'i 19'u olmak üzere. 18-19 arasında yer yer kuvvetli lodos fırtınası. Ankara'da yer yer 60 ila 80 kilometre hızlarla. Batı Orta Karadeniz, Akdeniz, Karadeniz, İç Anadolu doğusu, Kayseri, Sivas çevrelerinde etkili olacak. Evet, şimdilik bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.